Hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkürler. Sayın Tezcan, şimdi sizin bunu gündeme taşımanızla birlikte aslında bir süredir, uzun bir süredir muhalefete yönelik işleyen bir baskı mekanizmasıyla da ilişkilendirildi bir taraftan. Bu yönde de yorumlar gördük. Acaba önümüzdeki süreçte neler olacak sorularıyla birlikte ki haberimize de dikkat çektik. Gazeteci Ahmet Takan'ın yazısına da bir kez daha işaret edelim. E, oldukça önemli bir iddia zira ki sizin bu gündeme taşıdığınız konudan da pek bağımsız düşünülemeyen bir e, iddia.
Evet, evet.
Başta İstanbul Büyükşehir Belediyesi olmak üzere iktidarın işte bir takım operasyonlar hedeflediğini söylüyor o yazısında C H P'li belediyelere yönelik olarak. Şimdi siz nasıl değerlendiriyorsunuz? Ne yapılmaya çalışılıyor? Bunları bir bütün olarak muhalefete yönelik mi görmek gerekiyor yoksa başka şeyler de mi aramak gerekiyor? Buyurunuz lütfen.
Teşekkür ediyorum. Tekrar iyi yayınlar diliyorum. Tabii e, burada olayın birkaç boyutu var. Tek bir boyut değil, birkaç boyutu var ve her boyutu da aynı derecede vahim. Birincisi, bir kere uzun zamandan bu yana e, liyakat düzeninin ortadan kalktığı, AK Parti'ye sadakatiyle ya da Cumhur İttifakı'na, iktidar bloğuna sadakatiyle insanların işe girip girmeyeceğinden karar verildiği bir düzen yaratıldı. Yani AK Parti üyesiyseniz, AK Parti ile bir şekilde yakınlığınız, iltisakınız varsa, AK Parti ile bir şekilde temasınız, iktidar bloğuyla temasınız varsa kamu kurumlarında e, ister niteliğiniz uysun, ister uymasın bütün kapılar açılıyor. Yoksa e, en nitelikli kişi de olsanız işe giremiyorsunuz. Şimdi memurlukta böyleydi, işçilik, e, işçi alımlarında da e, bu hale getirmeye başladılar. Şimdi bir boyutu bu. Şimdi ikinci boyutu, tabii kendi ellerinde olmayan belediyelerde e, bunu uygulayamıyorlardı. Nasıl uygulayamıyorlardı? O belediyelerde e, belediye başkanları hak eden, ihtiyaç sahibi olan e, vatandaşın çocuklarına e, bir iş kapısı, ekmek kapısı açıyordu. Şimdi bu bir tür güvenlik soruşturması, hukuka aykırı, evrensel hukuka aykırı, vicdana aykırı, ahlak ölçülerine aykırı, gerçeğe aykırı bir güvenlik soruşturması icat ettiler. Ve memurlar için demiyorum, bakın e, işçiler için bile e, bu kanun hükmünde kararname düzeninde, OHAL düzeninde çıkardılar bunu. Bu işçilerin güvenlik soruşturmalarını yapacağız. Güvenlik soruşturmaları bozuk çıkanları işe almayacaksınız diye bir hüküm getirdiler.
Evet.
Bu şekilde kendi belediyelerinde ya da kendi kamu kurumlarında istediklerini işe alabilirken kendilerinin kontrol edemediği belediyelerde C H P'li ya da diğer e, iktidara e, yakın olmayan e, belediyelerde Bu güvenlik soruşturması modeliyle siz bizden olmazsanız size orada da yaşam hakkı vermeyeceğiz. Orada da eğer siz bir şekilde e, AK Parti'nin hoşuna gitmeyecek bir pozisyonda sadece siz değil, anneniz, babanız, kardeşiniz, amcanız, yeğeniniz, ailenizin herhangi bir ferdi buralarda bir şekilde e, bizim hoşumuza gitmeyen bir söz söylemişse, bir tweet paylaşmışsa, bir Facebook beğenisi yapmışsa size de burada nefes aldırmayacağız diyorlar. Yani bir başka baskının, zulmün bir başka örneği. Bu bir boyutu. Bir diğer boyutu biraz önce sizin de işaret ettiğiniz, özellikle şöyle bir e, Ahmet Takan'ın yazısında da ifade ettiği gibi gelecek hukuka aykırı bir yeni iktidar operasyonuna hazırlık olma ihtimali var. Yani buralara da giren, çalışan e, beledi- şeyler ve bu belediyelerin işe aldığı kişiler aman ha güvenlik açısından sakıncalıydı diye kamuoyuna bir istatistiki veri sunma peşindeler. Yani bunun hazırlığı olma ihtimali çok yüksek. İkinci önemli problem e, burada ortaya çıkıyor. Dediğiniz gibi belediye, ya Ahmet Takan'ın yazısında da söylediği gibi belediyelere haksız, hukuka aykırı bir operasyonun muhtemel delil yaratma hazırlığı, bir yeni kumpas hazırlığı gibi görmek e, bunu e, mümkün. Şimdi bakın, özelde bir iki örnek vereceğim, vatandaşlarımız anlasın. Soyut bir siyasi polemik değil yaptığımız. Şimdi e, işten çıkarmalarda bize şikayetler geldi. Öyle öğrendik bu şikayetlerle. Şimdi mesela engelli çocuklarımız var. Engelli, yani engelli kontenjanından, engelli kontenjanından e, eski hükümlü ve engelli çalıştırma yükümlülükleri var belediyelerin ya da özel işletmelerin bile var. Şimdi bu çocuklarımız, engelli olan çocuklarımız bir yıldır, iki yıldır çalışıyorlar. Çalışan çocuklarımız var e, belediyelerde. Kendisinin hiçbir şekilde politik bir tutumu, pozisyonu olmamış. Hiçbir paylaşımı bile yok. Babası eskiden emekli öğretmen, bir tanesinin babası e, daha önce e, sendika başkanlığı yapmış emekli olmadan önce.
Evet.
Babası eskiden sendika başkanlığı yapanın engelli çocuğunu işten çıkar, güvenlik soruşturması sakat işten çıkaracaksınız diye e, şey yazı yazdılar belediyeye. Bir başkasının ailesinden birisi, e, babası E Y T eylemine katılmış. Emeklilikte yaşa takılanlarla ilgili eyleme katılmış, işten çıkardılar. Şey, e, güvenlik soruşturmasını bozup gönderdiler. Bir tanesinin yakını Gezi döneminde tweet atmış. Yani sosyal medyada paylaşım yapmış. Bunun için işten çıkardılar. Şey, e, Kamuda çalışması e, sakıncalı diye güvenlik soruşturmasını e, şey yaptılar. E, bozuk gönderdiler. Bunu çıkarın işten diye belediyeye talimat veriyor valilikler eliyle. Şimdi vatandaşın şuna dikkat etmesi lazım. Bir kere her şey bir tarafa. Bununla ilgili bir kimsenin ne kendisinin yaptığı sosyal medya paylaşımı ve eleştiri ne de hele hele yakınlarının, babasının, annesinin bu saydığım olayları nedeniyle bir kişinin bırakın e, şeyi e, devlet memuru olmasını bile, işçi bırakın işçi olmasında sakınca vardır demeyi, devlet memuru olmasında bile sakınca vardır diyemezsiniz. Kaldı ki suç işlemiş olsa bile, ki bunlar suç değil bu saydıklarım, babası annesi suç işlemiş olsa bile bir kişinin annesinin babasının suçu nedeniyle siz işe almıyorum diyebilir misiniz? Suç ve cezanın şahsiliği ilkesi var, evrensel ilke. Ceza kanununda da konmuş, devlet memurları kanununda da konmuş.
Evet.
Şimdi bütün bunları mesele bu çerçevede bir o baskı düzeninin Türkiye'de son dönemde yaşadığımız en uç örnekleri. Şimdi başka bir şey daha paylaşacağım müsaade ederseniz. Şimdi bu çocuklarımızın önemli bir kısmı belediyelerde ne iş yapıyorlardı? Sayaç okuyorlardı. Su sayaçları var ya, su sayaçları.
Evet.
Vatandaşın kullandığı. Gidiyorlar su sayacını yazıyorlar ne kadar tüketmişler diye. Şimdi bunlarla ilgili su sayacı okumak için girecek olanlara kamuda çalışması yasaklı diyorlar. Ya neyi yasaklı? Bunlar devlet memuru da alın. Neden sakıncalı? Devlet memuru da olmayacaklar bunlar. Ee, o yüzden bir başka önemli konu, şimdi yüzde iki hükümlü çalıştırma zorunluluğu var belediyelerin.
Evet.
Hükümlü, hüküm giymiş, tahliye olmuş, yasadan kaynaklanan zorunluluk. Hükümlü olanı çalıştır, çalıştırma zorunluluğu var, çalıştırıyor ama hakkında hiçbir mahkumiyet hükmü olmayan biraz önce saydığım sudan sebeplerle e, bunları çalıştırmayın diyorlar. Bu artık iktidarın e, saldırılarının boyutunu, sınırlarını kontrol edilemez noktaya taşıdığının bir işareti.
Evet. Şimdi Sayın Tezcan, biraz önce çok önemli noktalara aslında vurgu yaptınız hukuk üzerinden. O kısmı da biraz daha e, derinleştirelim isterseniz. Şimdi e, söylediniz, e, sendika başkanı olmak ya da bir E Y T eylemine e, katılmak ya da işte e, fikir özgürlüğünün altını çizerek bir e, tweet atmak e, hukuka aykırı e, davranışlar, tutumlar e, değil. E, zaten e, başlarken de güvenlik soruşturmalarının hukuka aykırı olduğunun da e, altını çizdiniz.
Evet.
Şimdi bu durumda şunu sormak istiyorum. C H P'li belediyeler bu tür e, yazılarla karşılaştıklarında, kendilerine e, bu iletildiğinde peki ne yapacaklar? Valiliklerin e, bu yaptırımları, talimatları e, nasıl karşılanacak? Nasıl bir süreç işletilecek?
Yani şimdi şöyle, bunlar e, doğrudan doğruya belediyelere bunlarla ilgili iş akdini feshedin diye talimat gönderiyorlar.
Evet.
Yani e, belediye başkanları bu konuda nasıl tutum izler onu bilemiyorum. Tabii her biri bu duruma göre, pozisyona göre bakacak ama böylesi bir talimat geldikten sonra daha çok fazla belediye başkanlarının yapabileceği bir şey olduğunu düşünmüyorum. Burada bizim mücadele etmemiz gereken iki alan var. Birincisi e, kişiler bireysel olarak hukuk yoluna başvuracaklar. E, yargısal yoldan haklarını arayacaklar. İkincisi siyaset kurumu olarak bizler siyaseten bununla mücadele edeceğiz. Yani bu konuda daha önce bizim müracaatlarımız da var. O noktada getirilen bu düzenlemelerle ilgili gerekli başvuru şeyi yapacağız, müracaatları yapacağız. Bu şimdi birden böyle bir furya halinde başladı. Ee, sanıyorum önümüzdeki günlerde daha da artacak bunların sayıları. Onunla ilgili her türlü yasal e, ve siyasal mücadeleyi biz yürüteceğiz. Yani tek başına belediye başkanlarının e, bu konuda tutum alması üzerinden bir e, mücadeleyi e, organize etmek çok kolay olmayabilir. E, ama esas olarak Türkiye'de e, muhalefet e, hakkı, hukuku, hukuk devletini savunma konusunda biz muhalefet olarak şey yapacağız. E, bu mücadeleyi sürdüreceğiz.
Peki. Sayın Tezcan, çok çok teşekkür ediyoruz konumuz olduğunuz için, değerli katkılarınız için.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun.
İyi günler.